Evet, merhaba çocuklar. Şimdi bu soru arkadaşlar çıkmış bir sorudur. Buna benzerdir. Taşıma yapıyoruz. Bu kırmızıyı buraya getiriyoruz. Yani buranın alanını bulacağız. Şurası zaten 48 ediyor. Bizim amacımız nedir? Şu kısa kenarı bulmaktır. Şimdi arkadaşlar bak dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Biz 48'i 9'a bölersek bir tane küçüğü buluruz. Şu bir tane küçüğü buluruz. 48'i 9'a bölersek arkadaşlar 3'e böl 16 bölü 3. Yani şu uzunluk 16 bölü 3'tür bir tanesi. Burada iki tane var. 16 bölü 3. 16 bölü 3 daha 32 bölü 3. Yani arkadaşlar şu kenar ne oluyor? 32 bölü 3 oluyor. Bunun alanı bize istiyor. Çarpalım. 48 çarpı 32 bölü 3'ten sadeleştirme yapıyoruz arkadaşlar. 16. 3'ler gitti 16. 16 2 üzeri 4'tür. 32 de 2 üzeri 5'tir. 2 üzeri 9 olur. Cevap ne olur? 5 şık. Evet, bu basit bir soru. Bunu yapmanız lazım. Aya çift sayı söylemiş. Ve bunların EBOB'ları birse arkadaşlar bunlar aralarında asaldır demektir. Yazacaksın çiftleri. İşte 29, 32. Önce 2 yazdık A'nın yerine. Sonra 4 yazdık. 49, işte 34. Sonra 6 yazdık. İşte 69, 36. Sonra 8 yazdık. 89, 38. Aranda asalları alacaksın. Arkadaş bu arada asal 1, 2, bu 3'e bölünür olmaz. Bu da 4. 3 tane pardon. 1, 2, 3. Cevap nedir? C şıkkı. Evet, bu da negatif kuvvetle ilgili bir soru arkadaşlar. Negatif kuvvet ve tam sayı kuvvetiyle ilgili bir kuvvettir. Demiş ki bak bir sayının eksi birinci kuvveti 1 bölü 9'dur. O zaman bu sayı kaçtır? 9'dur. Yani k kaçtır? 9. 9 üzeri eksi 1 1 9'dur. Bu 9'dur. 9'un 3. kuvveti. 9 üzeri 3. Yani 2 üzeri 6 en sade hali. Bu da en sade hali 3 üzeri 2'dir. Bunları direkt yazacağız. 1 bölü 9'un kaçıncı kuvveti 81'dir? Eksi ikinci kuvveti arkadaşlar. Ters çeviriyoruz ya. 1 bölü 9'un eksi 6. kuvvetini bulacağız. Buraya yazacağız. Yani 1 bölü 9'un arkadaşlar eksi 6. kuvveti demek. Ters çevirsek 9 üzeri 6 olur. Yani burası nedir? 9 üzeri 6. 9 üzeri 6 ise burası en sade hali arkadaşlar 3 üzeri 12 değil midir? 2'den 12. 2 üzeri 6'nın kaçıncı kuvveti 3 üzeri 12'dir? Arkadaşlar 2 üzeri 6'nın ikinci kuvvetidir. Üstler çarpılır. 6 kere 2 12. Yani m kaçtır? 2'dir. Hepsini bulduk. Şimdi yerine yazacağız. N. N kaç bulmuşuz? N nerede? Şurada. Eksi 2. K kaçtır? 9. Eksi 2 üzeri 9 bölü L üzeri eksi 1. L nedir? 2 üzeri 6 yani 2 üzeri eksi 6. M de arkadaşlar kaç bulmuşuz M'yi de? Şurada 2. 2. Şöyle yazacağız. Üst taraf eksi 2 üzeri 9'dur. Alt taraf da 2 üzeri eksi 5'tir arkadaşlar.
Şurada bir de ne biz yani bir yere yanlış yazdık bakalım. L kaçtı L? L 2 üzeri 6 diyorum yani 3 üzeri 6 arkadaşlar. Onu düzeltelim. 3 üzeri 6'dan ikinci kuvveti 12 olmuşsa bu nedir? 2 üzeri 3 üzeri şöyle yazalım arkadaşlar. Eksi kuvvettir. 3 üzeri eksi 6. O düzeltelim. Karışmasın. Evet. Şu artı 1 buraya eksi 1 gelir arkadaşlar. Burası ne olur? Eksi 2 üzeri 8 olur. Burası da 3 üzeri eksi 6 olur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ifade de eğer bu paydadaki ifade üste gittiği zaman şu eksi 6 artı 6 olur. Yani burası arkadaşlar eksi 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 6 olur. Bak eksi 6 yukarı gidince artı 6. Bu da yine parçalama. Parçalamayı yine biz anlatmıştık. Şu 2 üzeri 8'i bir kere sonucu eksi olacak. Bu ikisi gitti. Şu 2 üzeri 8'i parçalayacağız arkadaşlar. 2 üzeri 2, 2 üzeri 6 yapıp 3 üzeri 6 yapacağız. Şurası 6 üzeri 6'dır. Şurası da 4'tür. Yani cevap ne olur? 4 eksi 4 çarpı 6 üzeri 6. Yani Adana. Uğraştırıcı biraz soru bu soru ama kolay. Arkadaşlar bu da önce alanı bulacağız. Bu 2 üzeri 24 olur. Bununla çarpıyoruz arkadaşlar. 2 üzeri 24 çarpı 3 üzeri 10. Bu tüm alandır. Bizden bu alanın %75'i yani 3 bölü 4'ünü bulmamızı istiyor. Çarpı 3 bölü 4 diyoruz. 4 2 üzeri 2 yazılır. 3 bölü 4'ü bu da 1 yazılır arkadaşlar. Şurası 3 üzeri 11 olur. Şu 2 üzeri 2 yani 4 2 buraya eksi 2 gelir. 24'ün yerine eksi 2 olarak gelir yanına. Bu da 2 üzeri 22 kalır arkadaşlar. Bunu bulduk. Diyor her birisinde 8 ağaç. 8 ile çarpacağız. 2 üzeri 3. Ve her birisi de 3 üzeri 3 TL. 3 üzeri 3 ile çarpacağız. Evet, sorumuz bu mantıklı arkadaşlar. Çözeceğiz bunu. Bir de her bir parça arkadaşlar 2 üzeri 11'dir. 2 üzeri 11'e de böleceğiz arkadaşlar. Kaç tane var içinde? Sayısını bulmak için. Bunun mantığı bu. Şimdi 3 üzeri 14 çarpı 2 üzeri 25 ediyor burası arkadaşlar. 11 çıkarsa 2 üzeri 14 olur. Yani bu da eşittir 6 üzeri 14. Yani cevap ne olur? 5 şık. Evet, bunlar biraz uğraştırıcı sorular arkadaşlar üslü sayıların. Şu soruda arkadaşlar 15 ile arasında asal, asal olmayan tarihlerde 15 ile arasında asal ve 2 tane asal çarpalım. 2 asal olanlar arkadaşlar direkt yazıyorum bak. 6, 10, 12, 14, 15, 18, 20, 21, 22. 2 asalı var bunların. 24, 26, 28. Bunların 2 asalı var. Yalnız 15 ile arasında asal olacaklar. Arkadaşlar 15 ile arasında asal dediği için 2 ve 3'e böleni almayacağız. Yani 6'yı alamayız, 10'u alamayız, 12'yi alamayız, 14 olabilir. 15 3'e bölünüyor, 18 3'e bölünüyor, 25'e bölünüyor, 21 3'e bölünüyor, 22 alabiliriz. 24 3'e bölünüyor, 26'yı alabiliriz ve 28'i alırız arkadaşlar. Bunlar 15 ile arasında asaldır. 4 gündür yani. 4 kere 75 300 Adana.
Evet, bu da üslü sayıyla ilgili bir soru arkadaşlar. Şimdi bunu önce 12'ye böleceğiz. 12 parça olduğu için 9 çarpı 2 üzeri eksi 2 bölü 12. 3'e böldüm. 3 bölü 4. 3 çarpı, şimdi 4 2 üzeri 2 yazılıyor arkadaşlar. Bu artı 2 buraya eksi 2 gelir. Yani 3 çarpı 2 üzeri eksi 4 oluyor burası. Bir parça. Bunu da 10'a böleceğiz arkadaşlar. 10'a böldük 2. Bu artı 1 buraya eksi 1. Bu bir parçası 2 eksi 2. Bu da bir parçası bu olur arkadaşlar. Diyor ki bir dikdörtgen yap. 4 tane uzun, bir tane kısa al bundan. 4 tane bundan al. 4'er tane. Bir tane de buradan. Yani kısası arkadaşlar bunlardan 8 tane alacağız şundan. 8 ile çarpacağız bunu. 8 ile. Bunu 8 ile çarparsak arkadaşlar 24 çarpı 2 üzeri eksi 4 yani 1 bölü 16 olur. 8'e bölsek 3 bölü 2. 3 bölü 2 olur bu. Yani bu ikisi 3 bölü 2 olur. Bu kısalardan da 2 tane almış arkadaşlar. Yani bunu 2 ile çarpacağız şunu da. Bu 1 bölü 4'tür. 2 ile çarparsak 1 bölü 2. Burası da 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Toplam 4 bölü 2'den 2 oluyor. Cevap Ceyhan. Evet, bu da biraz uğraşıcı soruydu. Bu kolay. Bak bunun 6 kenarı var, bunun 5 kenarı var. 6 ile 5'in ekoku 30. Her 30 seferde bir yana geliyor arkadaşlar. Diyor ki başlangıç hariç 3. kez. Yani başlangıcı saymayacağız. 3 defa 30 gideceğiz. 30, 60, 90. 90 defa gittiğimiz zaman arkadaşlar, 90 hızla gittiğiniz zaman 6'ya bölersen bunun tur sayısını bulursun. 90'ı 6'ya böl 15. Bu 15 tur atar. 90'ı 5'e böl 18. Bu da 18 tur atar. Toplam 33 tur. Cevap 5 şıkkı. Evet, bunun bir kenarı 8 üzeri 3 yani 2 üzeri 9'dur karenin. Alanı çarpımlarıdır. 2 üzeri 18 arkadaşlar. Bu karenin alanıdır. Üçgen 4 üzeri 6 2 üzeri 12'dir. Çarpı yükseklik. Arkadaşlar x'in alanı eşittir demiş. Yani karenin alanı eşittir. 2 üzeri 12 çarpı x bölü 2. Üçgende 2'ye bölme var arkadaşlar. Şimdi biz bunu 2'ye böldüğümüz zaman arkadaşlar burası 2 üzeri 11 olur. Şurası. 1 çıkarıyoruz ya. İşte ben 11'e kaç eklesem 18 olur. 2 üzeri 7. Yani cevap nedir? Yükseklik 2 üzeri 7'dir arkadaşlar. 2'ye bölmeyi unutmuyoruz. Evet, bu soruya gelelim. Bu da kolay. Alanı 15 demiş ve hangisi olabilir demiş. Aranda asal. Arkadaşlar 5'e 6 ben aldım. 5 kere 6 30, yarısı 15. Doğru. O zaman bir kenar nedir? 5'e 6'dır. Olabilir, bu şıkta buldum ben. İşte 18, 18 çevresi 36, 10 da bu 46. Cevap Adana. Bu da çıkmış bir soru arkadaşlar. Buna benzeri çok çıkmış soru var. Burada alanı en fazla diyorsa